Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalıma hoş geldiniz. Çatıdayız. Kuşlarımızı açtık. Yağmurlu bir günden selamlar. Şimdi bir açtım uçurdum. Güzel bir şeyler yaşadık. Bir tane saya geliyordu ama bizimkiler malum. Çatıdan inmedikleri ve sadece çatıya gidebildikleri için kuş da çatıya inemedi. Yani doğal olarak yabancı bir yer. Ama çok alçaktan geldi. Çok güzel gelmişti hani. Şu bizim düşman sayacının kuşlarındandı. Şu arada bir tane besleyen vardı ya. Onun kuşuydu. Bir tane araba, bir tane de siyah beyaz böyle, hatta gri siyah diyebiliriz. Arap sonradan şuradan çıktı. Onu da çekmişim ama farkında değilim. Benim derdim kırçıllıydı. Onunla uğraşıyordum. Ama kuş çatıya inemediğinden dolayı sonra adam bütün kuşlarını bir kaldırdı. Kuş geri orayı gördü gitti. Sonra ben de bayağı bir sinirlendim doğal olarak. Ve kalan kuşlar bunlar. Bu kadar kuş kaldı. Uçan. Yani kanadı uçan. Kanadı bantlı bu kadar kuş kaldı. Yani kanadı açık bu kadar kuş kaldı. Diğerleri kanadı bantlı bir şekilde kümeste duruyor. Hatta şu arkadaşın da kanadı bantlı ama o karşı çatıya uçtu. Çıtırdan bir yağmur yağıyor. Gir kümesine direkt. Aferin. Şu saya harici şu anda uçanlar bunlar. 3, 6, 7, 8 tane. <coughs> Sıfırdan bir uçum ekibi kurdum. Bu var. Şu var. Bu var. Ve bu var. 4 tane. Uçum ekibi bu kadar. Gir kümese. Çoğunlukla kümese girmeyenleri bantladım. Bakın şu anda hepsi kümese girdi. Gördünüz mü? Cillop. İstediğim de bu zaten. O arkadaşların kanadı birazcık bantlı kalacak. Şimdi şu yağmur bir dursun. Bir tık. Yani durursa şimdi atarız kuşları, bir de dururlar. Durur yağmur. Bir de bakarız şimdi şu sayacı mayacı uçurursa o zaman atalım kuşları. Onun dışında bunlar, bakın yumurta var mı? Bir bakalım. Bakmadım ben. Yok gibi. Oha lan, ne kadar karanlık içerisi. Bu arkadaşlar burada. Bir dakika. Kamera çok su olmuş. Şunu bir temizleyelim. Heh. Onun dışında bir olay yok. Hatta ağla burada şov yaptım. Belki şu güvenlik kamerasından çeker atarım. Saat kaç? 18.57. İşte buçuklara falan doğru gider. Oradan alırız kayıtları. Bir sürü aile kuş yakaladım. 4 tane mi ne kuş yakaladım aile. Ama o cidden sayalara üzüldüm. Hani sayalar gelecekti. Gelemediler. Çünkü şu anda rüzgar da var. Hava da yağmurlu.
Nasıl diyeyim ya? Hayvanlar bu tarafa şey yapıyor. Kuşçu o tarafta. Rüzgarın yönü bu tarafa doğru. Benim kuşlar da aşağıya gitmişti. Sonra toparladılar benimkiler. Düz uçucu olduğundan benimkiler toparlayabiliyor. Ama o arkadaşınki toparlayamadı. Buraya geldiler. Sonra bütün kuşlarını bir kaldırdı. Sonra geri toparladılar harbiden. Yağmur durdu mu? Yok, hala çiliyor. Yağarsa bunu kaldıracağım. Ondan yani şu anda şey yapmıyorum. Ama şu anda yaptığımdan mutluyum. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Vallahi aşırı mutluyum yani. Kümese giriyorlar, çıkıyorlar. Hepsi kümese giriyor, çıkıyor. Hiç dışarıda kalan yok. Hatta o kırçıllı vardı yani bir tane başka sürülere gidip gelen. Onu bile ayarladık. Yani onu aile yakaladım. Nerede o arkadaş? Bak burada. Onu ağla yakaladık. Attık oraya. Ama siyah beyazı çıkarabilirim. O Adana kırığını çıkarabilirim. Konuyor hayvan ya. Onun yerine şu diğer kırçıllıyı koyabilirim. İki tane siyah beyaz var ya. Diğer siyah beyazı koyabilirim. Yani iki siyah beyaz. Bir dönek. Bir de şu kahverengi. Yeni uçum ekibi o olabilir. Yan taraf ne alemde ona bir bakalım. Varlar mı yoklar mı hiç bakmadım. Yoklar her zamanki gibi. Nadiren burada oluyorlar zaten. Etrafta uçuran yok. Hava karanlık. Yağmur durdu herhalde. Aynen. Yağmur durmuş, bir atalım şunları. Bakalım inşallah <coughs> konmadan uçarlar diyelim. Ve kuşları atmaya geçelim. Videoyu durduruyorum, geliyorum. Evet, şimdi 3 tane attım. Bakın nasıl yükseldiler. Bu üçünü attım şimdi. O uçanlar arasında dönek, büyük kırçıllı ve kahverengi var. Uçuyorlar vallahi şu an tepede. Rüzgardan dolayı arkaya kayıyorlar. Ondan çekemiyorum. Geldim. Şimdi kuşlar bir arkaya doğru kaydı. Bir korktum. Neredeler diye de hala korkuyorum. Bulamadım. Bulurum diye kapattım ama bulamadım. Şuradan bakalım. Burada değiller. Tepedelerdir. Uçuyorlar ama. Onu biliyorum. Ha buradalar. Bakın nasıl yükselmişler. Gördünüz mü?
Güzel yükselmişler. Şimdi ne yapacağız? Kümesten kırmızı azmanı alacağız. Şuradan bunu alıyoruz. Bir dakika, kamerayı salladım. Kamerayı kapattım. Kapıyı kapattım. Kuşlar nerede? Kuşlar tepede. Arıyoruz kuşları. Ah, buradalar. Dağınık uçuyorlar ama. Benim öyle kaçağı anlamam zor oluyor. Bak yine rüzgar geldi. Hoppa, çok güzelsiniz be. Çok güzel işte, istediğim bu. Böyle böyle bunlara antrenman vereceğiz işte. Ama bir de böyle salaklar var işte. Yani gördünüz mü? Ama Allah'tan onlar karşıya konmadan aynen geri gelmişler, iyi güzel. Evet, bir kapı çaldı, ona baktım. Gerek var mıydı? Niye böyle bir şey yaptınız şu anda? Niye? Siyahtan korktunuz çünkü. Irkçılık yapıyorsunuz. Harbi ırkçılık yaptınız şu anda. Hiç, hiç hoş değildi bu. Evet, kanadı açık olanlar bu kadar. Postayı mostayı hepsini bantladım. Çok da güzel oldu valla. Ha pardon, bir de kanadı açık olan taklı şey var, mavi var. Ama o kalsın kümesi zaten. Yani mümkünse kalsın kümeste. Böyle böyle antrenman yapacağız bunları yine. İlk zamanki yaptığım gibi. Hadi abicim içeri atla ya. Durma orada. Hı? Atla içeri. Hem o kahverenginin kanadının bantlanması iyi oldu. Onun altında 3 tane yumurta var. Ben bir tane saya yumurtası koymuştum onların altına. <coughs> Kendisininkinde yumurtlamış, 3 olmuş. İki taneydi sayanınkiyle birlikte. Sonradan gece bir tane daha kendisi yumurtlamış, 3 olmuş.
Evet, bence çok güzel oldu ya. Sizin düşünceleriniz nedir? Bak o üçü kesin ve net var. Dönek, azman ve kırçıllı. Üçü net ve kesin. Onun içine bu kırçıllı ve bu mümkünse yani uçarlarsa, ki ben bunu şu an çok düşünmüyorum ama kırçıllı da düşük bir seviyede uçar. Çok yükselmez. Ama bakacağız, göreceğiz zamanla. Bakalım. Şimdi kümese girerlerse bir şey daha uçurur muyuz? Lan papağanlar uçuyor ha. Oğlum o neydi lan? Bir tane kaçak var gibi geldi de. Alttan geçti. Alttan geçti. Sesim çıkmadı orada, ondan tekrarladım. Ya bakın hepsi içeri girdi. Cillop. Ama bunu yapma ya. Hı? Yapma bunu yani. Aha. Vallahi karşıda kaçak var. Kış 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 kış. Vallahi arkadaşlar bakın şurayı görüyor musunuz? Lan sen de çok kötü zamanda denk geldin. Kuşların kanadı bantlı. Kuş, çok az kuş var. Ama yeterli mi ya? Bilemedim şimdi bak, kahverengi kalktı bak. Lan. Abi attığım yemler gitmiyor mu benim ya? Lan düşüyordum. Lan zaten az kuş var, çıksana. Dur. Haydi be. Şu karşı çatıda zoom yapamıyorum. Tek sıkıntımız o. Vallahi zoom yapamıyorum ya. Şurada. Gördünüz ama. Ne olduğunu bilmiyorum ama siyah bir şey. Onu biliyorum. Tam kuşlara içeri sokmaya çalışıyordum, o esnada gördüm. Kuzum, çık dışarı. Zaten az kuş var.
Hadi bakalım inşallah gelir. <coughs> Cins ama galiba ya. Çok bekliyor. Yabani olsa çoktan atlamıştı. Yağmur da çitelemeye başladı. Ama sırtını dönme öyle bize. Sırtını mı döndün? Yağmur yağıyor ama gel artık. Islanıyorsun oğlum hadi. Şu yerdekini kaldırmaya çalışıyorum. Aha onlar ne lan? Ya bir eksik kalsan olmuyor değil mi? Nasıl sıçtım salağa ya. Ya vallahi şu cennet oğluna Karabağlara bir kuş geldiği zaman ötleri kopuyor ya. Hemen kuş kaldırıyorlar hemen. Bir kaçak görmesinler. Hadi lan. Yalnız gelmezsen çok büyük ayıp edersin ha. Döndü buraya doğru. Nasıl sayalar da geldi ha. Oo, sayalar nerede uçuyor? Baba nasıl alçaldılar lan? Allah'ım. Yapma bir eksik kal be hayvan. Şimdi seninle mi uğraşacağız ya? Aşağıya düştü. Bir dakika hemen şunu bir alalım. Tabii cinni hemen alabileceğiz mi bilmiyorum. Ne köpek nasıl avladı hemen. Bugün düşen ikinci şanslı kişisin. Birinciliği saya aldı maalesef. Gel buraya. Buddy! Minnacık köpek var ya, sanarsın pitbull'a. Oo, sayalar nasıl gelmiş lan? Vallahi şu kuşların kanadı açık olmasa var ya bir tane düşürürdük ha.
Ya ben bunun cebine bir dolduracağım yem. En kötü sonuna kadar temizleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok başka. Böyle olmuyor çünkü. Al bunu kaldır birader. Hadi. Gelirsin inşallah. 16 dakika oldu video. Allah belanı vermesin senin ya. Senin için mi bekledik bu kadar? Hiç durmadı gitti ya. Eşek ya, Allah'ım bari bir bakaydım, bir şey yapaydım. O kadar bekledik hani. Şimdi yağmur bastırırsa standı kapatırız ya. Şu an aciliyeti yok. Ya cebe yem doldurmak güzel de bunun sıkıntısı ya şeyin cebi kirleniyor çok. <coughs> Şimdi bunu temizlemesi sıkıntı. <coughs> Temizlemekle uğraşacağız. Ceket olsa cekete koyacağım da. Ceketi de giymedim bugün. Yavaştan bastırıyor. Saat kaç? 7:13. Bir dakika bekleyin, ben şunu bir kapatayım. Sonra zaten kapanış yaparız muhtemelen. Şunu bir kapatıp geliyorum hemen. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapattık bunu bir. Yağmur yağmaya başladı çünkü. Şunların bir yemini verelim. Çıkın oğlum, sonradan aç kalmayın lan. Şu cebi şöyle bir boşaltalım. İçinde hiçbir şey kalmasın. Sanırım kalmadı. Evet. Şunları da çıkaralım da.
Sonradan aç kalıyorlar. Ya oğlum küsmeyin ya. Allah Allah. Adam akıllı iş yapmıyorsunuz da biz de bunu yapıyoruz yani. Ne diyor küsüyorsunuz ki? Yiyin yeminizi. Yiyin. Adam akıllı uçaydınız. Hayır, kanadını bantladığımızda bu kadar trip atıyorsanız çektiğimizde neler yaparsınız Allah bilir. Şöyle yemlerini verelim mi? Zaten yarın çıkamayacağız. Dershane var. Yarın video da yok. Artı bir de idman var. Bu kadar yeterli bir yem. Hatta bunu da artık buraya koyabiliriz hani. Ama koymayalım. Boş ver. Şuraya gidelim. Şunu içine koyalım. Sonra şu salmanın yemini vereceğiz daha. Kırçıllı yememeyi tercih ediyor. Neyse. Sonuç olarak güzel oldu ama. Bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet arkadaşlar.